Merhabalar dostlar, arkadaşlar 19 Ekim 2024 Cumartesi günü, bakın hafta sonu arkadaşlar 3 tane kap haberi geldi. Bunlardan bir tanesi oldukça dikkat çekici, onu söyleyelim. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar kamu aydınlatma platformuna Cumartesi 19 Ekim 2024 9'u 47 geçe haber geliyor. Yaprak Süt ve Besi Çiftlikleri Sanayi ve Ticaret AŞ özel durum açıklaması, yenilenebilir enerji tesisi kurulması hakkında bakın arkadaşlar hemen bakalım. Şirketimizde bulunan hayvan barınaklarının bir bölümünün çatılarına 482 kW gücünde güneş enerji santrali kurulması ilgili yatırımımız tamamlanmış olup Türkiye Elektrik Dağıtım Anonim Şirketi ile kabul tutanağı imzalanmışlar arkadaşlar. Bir nevi karlılığı olumlu etkileyecek bir durum olarak karşımıza çıkıyor. En azından masraflar azaltılmış olarak düşünebiliriz. İkinci haberimiz önemli. Bakın arkadaşlar, Pasifik Eurasia Lojistik Dış Ticaret AŞ özel durum açıklaması genel diye bir haber arkadaşlar. Basın bülteni hakkında hemen haberi okuyalım. Haber ne diyor arkadaşlar? Şöyle kontrol ettiğimizde bakın. Şirketimizin %100 hissesine sahip olduğu Pasifik Eurasia Demiryolu Tren İşletmeci AŞ'nin Türkiye Avrupa yönündeki ilk trenin, bakın arkadaşlar, ilk trenin uğurlama töreni basın bültenini bu duyurumuza yatırımcılarımız ve kamuoyunun bilgisine sunarız demişler arkadaşlar. Hemen haberi biraz daha açalım. Şöyle basın bültenine bakalım. Basın bülteni ne diyor? Basın bültenine baktığımız zaman arkadaşlar sadece başlık yetiyor aslında. Pasifik Eurasia DTI bir yılda 600 milyon euro arkadaşlar. Bakın ciddi bir rakam, 600 milyon euro. Hemen hesabına bakalım arkadaşlar. Kabaca 600 milyon euroyu çarptığımız zaman 37 lirayla arkadaşlar kabaca ne yapıyor biliyor musunuz? 22 milyar 200 milyon TL'ye denk geliyor arkadaşlar. Bakın 22 milyar 200 milyon TL'ye geliyor. Ciddi bir rakam. 750 bin ton ihracat yükü taşımayı planlıyor. Bakın hem arkadaşlar 22 milyar 200 milyon TL değerinde hem de 750 bin ton ihracat yükü taşımayı planlıyor. Şirket için arkadaşlar bundan alacağı komisyonları düşünürsek, daha doğrusu ne diyelim taşımacılık faaliyetinden alacağı parayı düşünürsek gayet iyi arkadaşlar. Yani buradan tabii ki güzel bir durum olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Burada zaten ne diyor? Türkiye'den Avrupa'ya arkadaşlar 38 tıra eşdeğer ihracat yüküyle dolu ilk blok trenini zaten 2024'te yaptık diye de söylüyor. Ve gelelim arkadaşlar hemen diğer haberimize. YEO Teknoloji Enerji ve Endüstri AŞ'den özel durum açıklaması, yeni ilişkisi ve ortaklık diye baktığımız zaman ne diyor burada? 13 Ağustos 2024'te diyor şirketimizin %51 hissesine sahip olan diyor şirket de diyor Defik Globe Romanya'daki iştirakleri uhdesinde iki ayrı güneş santrali yatırımı birlikte yapmak üzere Shanghai Electric Power SEP ile yaptığımız ortaklık anlaşmasını duyurmuştuk diyor. Şimdi arkadaşlar buradaki tabii ki 2023 Çin'in önde gelen enerji gruplarından ve 2020 son itibariyle 22.400 megawatt kurulu güce sahip Shanghai Electric ile yapacaklar diyor. Güneş santrali mühendislik hizmetleri, yüksek gerilim trafo merkezi ve enerji nakliyyatlarının kurulumu dahil anahtar teslim inşaatı grubumuzda yapılacak olup 65.8 milyon euro tutarında sözleşme imzalanmıştır arkadaşlar. Bakın 65 milyon 800 bin euro. Peki 65 milyon 800 bin euro ne kadar yapıyor arkadaşlar? 2 milyar 400 milyon TL arkadaşlar. Bakın ciddi bir rakam. 2 milyar 400 milyon TL olarak karşıma çıkıyor. Romanya Rekabet Kurumu'na onay alınmış, tamamlanmış ve iştiraklerin %75 hissesi SEP'e devredilmiştir diye güzel güzel yazıyor arkadaşlar. Zaten burada çeşitliliklerinden bahsediyor. Hadi hayırlısı olsun diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.